31 Mart'ta yapılacak olan yerel yönetim ve mahalli idareler seçimleri için geri sayım devam ederken, başkan adayları da çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor.
Sağ ol, teşekkür ederim siz de.
Bu kapsamda bir yandan mevcut başkanlık görevini yürüten, bir yandan da seçim çalışmaları kapsamında ziyaretlerini sürdüren Dulkadiroğlu Belediye Başkanı ve Cumhur İttifakı AK Parti Dulkadiroğlu Belediye Başkan Adayı Necati Okay, ilçenin her karışını bizzat gezerek vatandaşlarla bir araya geliyor.
Allah razı olsun. Hayırlı günler diliyoruz.
Sağ ol.
İyi çalışmalar.
O da babam.
Öyle mi?
Başkan Okay, bu kapsamda Göllülü Yusuf Çavuş Caddesi'nde yer alan esnafları ziyaret ederek onların sorun ve taleplerini dinledi.
Bugün yine Dulkadiroğlu ilçemizi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Haydarlı Divanlı bölgesindeyiz. Bu mahallelerimiz Maraş'ımızın eski mahalleleri ve buradaki konut stoğunun eski olması, yapı stoğunun iyi olmamasından dolayı yıkım birazcık fazla burada. Ve inşallah bu mahallelerimizdeki depremin yaralarını sardığımızda hem Divanlı mahallemiz hem Kayabaşı mahallemiz, Kuyucak Çarşısımız eskisine göre çok daha güzel bir hüviyete bürünecek. Bu bölgede hem Çevre Şehircilik Bakanlığımızın hem belediyemizin dönüşümle ilgili projesi var. İnşallah bu neticeleri yakında vatandaşlarımızla bakanlığımız paylaşacak ve bu bölgelerde hem depremin yaralarını sardığımız gibi bu bölgeyi eskisinden çok daha güzel, yaşanabilir, ferah bir mahalle olarak tekrar hemşehrilerimizin, vatandaşlarımızın istifadesine sunacağız. Divanlı, Kayabaşı eski şaşalı günlerine inşallah tekrar kavuşacak diyorum. Tüm hemşehrilerimizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.